Şimdi biraz önce baktık, New York Post e, Putin'i resmetti gazetede, manşetinde. E, Başkan Trump bir diktatör. Bu diktatör diye tanımladı. Arkada Putin'in görseli. Der Spiegel Zelenski'yi resmetti, ihanet dedi. The Economist Avrupa'nın en korkunç kabusu diyerek Trump ve e, Putin'i bir masada gösterdi kendilerini.
Ve ve sandalyeler boş. Avrupa Avrupalı liderleri siz yoksunuz diyor.
Sandalyeler, evet sandalyeler boş.
Avrupa'nın en korkunç kabusu.
Hı.
İkisi kafa kafaya. Bana göre bu en önemli kapak bu.
Siz yoksunuz. Express, e, Ukrayna Avrupa silindi diyerek böyle yine Trump ve Putin'i böyle Avrupa Birliği hemen şurada.
Ortasında ne var Express'in? Evet. Bakın burada da Avrupa yok. Orada da Avrupa Birliği yok.
Evet.
Bak.
Çünkü bu iki dergi de Avrupa'nın de en büyük destekleyen iki dergi bunlar zaten. Onların adına e, e, yayın yapan dergilerdir yani.
Bakın şimdi Dilara Hanım anlatsın.
Siz buyurun şöyle gelin
Dilara Hanım anlatsın.
Evet.
Güngör Bey, konuşalım.
Estağfurullah.
Avrupa yalnız diye yine Putin e, ve Trump var da buradakileri tam seçilmiyor herhalde.
Evet.
E ben söyleyeyim.
Macron biri, biri Macron,
Zelenski biri. Biri Macron, e, öndeki de Almanya.
Almanya peki. E, ve bir diğerinde de yine Trump var, bir ay sonra tufan diyerek böyle bir e, şey tasvir etmişler dergi.
Şimdi bu Trump'ın bir, bir yıl, bir ayına yani otuz, otuz gününe, otuzuncu gün yaptıkları şey.
Bu arada hmm, ithafen, ona ithafen.
Hani bir ay.
Belçika'da da biraz önce geldi bir izleyicimizden. Belçika'da da bir gazete Almanya Avrupa'nın hasta adamı diye manşetlere Almanya'yı taşımış. Avrupa'da neler olup bitiyor? Avrupa'da bunlar olup biterken Putin ve Trump faktörü neden bu şekilde ön planda?
Şimdi Avrupa başlığıyla ilgili şunu söyleyeyim. O tabii on yıldır zaten Avrupa'da tükenmişlik sendromu var.
Mesela şunu konuşalım muhakkak bu arada. Hı hı.
Ben teşhisi öyle diyorum. Bu e, <laughs> nüfusunun yaşlanmasından, pandemide e, ne kadar sağlık sisteminin iflas ettiği başlıkları atıyor, e, söyleyerek ve aşırı sağ olarak adlandırdığımız iktidarlar. Şu anda Avrupa'da altı ülkede aşırı sağ ya tek başına iktidar ya e, hükümet ortağı. Almanya'da da büyük ihtimal e, biliyorsunuz pazar günü seçim var, hükümet ortağı olacak. Şimdi Trump öyle bir bodoslama daldı ki küresel si- siyasete. Dedi Ukrayna'da muhatabım dedi Putin dedi. Bu kapak onunla ilgili. Putin dedi. İkimiz baş başa görüşeceğiz. Bu, bu Avrupalı koltuklar boş. Boş. Avrupa'nın en korkunç kabusu. Şimdi Avrupa ile ilgili bir hatırlatma yapalım.
Yapalım buyurun.
Avrupa'nın hafızasında İkinci Dünya Savaşı çok önemlidir. Çok önemlidir. Yakın hafızasıdır. İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı savaşları da Ukrayna ve Polonya toprakları. Bugün dediğimiz o hat. Hat. Hala Stalin orduları, Sovyet orduları, ordularının e, gerçekliği Avrupa'nın e, ne diyelim kulağının arkasındadır. Avrupa'nın bugünkü baktığımız devletlere Napolyon örnek vereyim en büyük savaşını Ruslarla yapmıştır.
Tabii.
Aynı şekilde de biz de belki hocam Poyraz hocam söyler. Osmanlı'nın son döneminde bizi askeri güç, güç olarak zayıflatan unsur Ruslarla yaptığımız savaşlardır. Savaşlardır. Onun için Avrupa'da ciddi bir Rus fobisi vardır. Son dönemde de bu Putin fobisine döndü. Şimdi bir patron parayı çok seven, Ben Trump'ı şöyle söylüyorum Dilara Hanım. Sabah kalkıyor, yüzünü yıkıyor, Amerikan doları görüyor. Öğlen Elon Musk'ı arıyor, Amerikan doları görüyor. Akşam yeni kankası Putin arıyor, Amerikan doları görüyor. Tamamen para. Para. Ama e, bu Avrupa için e, ne diyelim hazırlıksız bir durum. Bakın burada geldiğimiz Avrupa silindi. Gene pazarlık var. Bu Avrupa'daki medyanın ya da oluşturulmak istenen algının. Avrupa Birliği nerede? Yalnız burada İngiltere yok. Unutalım. Avrupa Birliği üyesi değil. İngiltere her zaman her zaman burada bir yerlerdedir ama açıktan olmaz. Bu e, çok ciddi bir mesaj. E, yani tokalaşırken diyor siz gideceksiniz aradan. Zaten Zelenski'nin biliyorsunuz kaç günden beri ben ne olacağım e, serzenişleri var. E, şimdi bizim de bununla ilgili dediğim, dediğim bir şey var. Yıllardır benim söylediğim. Bizde biliyorsunuz bir Avrupa sevdası var. Avrupa Birliği. Birliği. E, peki biz tükenmiş bir sisteme, e, öngörüsü olmayan, kendi içinde dayanışmayan, pandemide birbirlerinin maskesine sağan bir e, sisteme sırf vize kolaylığımız olacak. Roma'ya, Roma'ya, Paris'e, Berlin'e vizesiz uçacağız diye, uçacağız diye gitmek zorunda mıyız? Azerbaycan'a gidelim, Özbekistan'a gidelim. Ben çok ciddi söylüyorum, Kahire'ye gidelim. Bize kim vizesiz ve daha misafirperver davranıyorsa o ülkelere gidelim. İşte Avrupa bu. Şimdi orduları yok kendi işlerinde. Gene dolara geliyoruz. Bakın geliyoruz. Trump ne dedi? İlk açıklamasında Münih Güvenlik Konferansı'nda e, çok büyük mahallede kavga çıktı. Dedi ki NATO benim. Siz dedi gayri safi milli hasılanızdan bir, bir buçuk, iki. Oh dedi parayı ben harcıyorum dedi. Pamuk eller cebe. Yüzde beşe çıkartacaksınız savunma bütçelerinizi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim üç buçuğu geçti şu anda. Savunma bütçelerini yüzde beşe çıkarması trilyon doların A B D'ye gitmesi demek. Silahı kimden alacaklar? Parayı kimden şey silahı kimden alacaklar? Tankı kim, uçağı kimden alacaklar?
Asker kimin?
A B D'den. Yani Ruslardan almadıklarına göre alacaklar. Bakın gene dolara geldik. Hı hı. Şimdi bu Avrupa'nın için çok hazırlıksız bir, bir durum. Bir durum. durum. E, bu tartışmaları, bu kapakları daha göreceğiz. Söyleyeyim, siz de çok değerli yayınlar yaptık Dilara Hanım. Bu daha jenerik.
Daha neler göreceğiz diyorsun.
Trump, Trump iki nokta sıfır filminin jeneriği bu. Daha neler konuşacağız? E, bakın dünya e, şey Amerika'yı değil e, dünyanın koruma altına alınması lazım Trump'tan. Şimdi yanına da kimi çekmeye çalışıyor? Bu ikili çok tehlikeli.
Gerçekten Putin'i yanına çekmeye çalışıyor mu?
Ne menfaat meselesi.
Evet, tabii.
Al gülüm ver gülüm. Diyor ki bana hocam çok değerli bir şey söyledi Poyraz'a.
Ne olacak yani sonunda?
Bakın buyurun hocam.
Asya, Çin'e karşı. Yok yok şey dedim yani Asya.
Bak ne diyor biliyorsunuz? Yani bunu empati yaparak değil açıklamalardan söylüyorum. Ey Putin diyor. Sen de Ukrayna'yı istiyorsun. Biliyorum. Duruma yüzde yirmi ikisini işgal ettin. Ben diyor Ukrayna işgalini görmeyeyim. Böyle. Ben ama diyor Grönland'a çök, çökeceğim sesini çıkarma diyor.
Bu küresel pazarlık.
Aynen öyle.
Gazze'de diyor Netanyahu'ya, Siyonistlere söz verdim. Ben diyor Siyonistlerin sayesinde seçildim. Altını çizerek söylüyorum. Ben Siyonistlerin sayesinde seçildim. Seçimden önce hem Netanyahu'ya hem seçimden sonra Netanyahu'ya verdim. Gazze'yi devralacağım, bir şeyler yapacağım. Sen bunu görme diyor. Görme diyor. Sonra Çin diyor ekonomik olarak beni zorluyor.
Heh.
Şu anda Çin ekonomisi beni sallıyor.
Sen de önümde, yanımda dur.
Ya, e, bu işe diyor Çin'le olan meselede de diyor yanıma gelir misin? Trump şey
En azından karşıda durma.
Aynen, aynen.
karşıda ben diyecektim. Putin buna ver. Bu küresel bir pazarlık.
Aynen.
Bakın şu az önce kapakta Cumhurbaşkanı Erdoğan neden orada dedik? Küreseller böyledir. Çok sevdim. Kulakları da çınlasın. Yani diplomaside. Ee, eski diplomatlardan danışmanlık da yaptı Cumhurbaşkanı. Erşat Hürmüzlü bana bir şey anlatmıştı. Bir yazardır, entelektüeldir. Birleşmiş Milletler'den tutun da İslam İşbirliği Teşkilatı'na kadar çok geniş çalışmıştır. Şu, küresel sistem nasıl çalışır biliyor musun dedi. Bu bir, diyen bir diplomasi bilen bir insan. Dünyanın dedi patronları vardır. Patronları.
Evet.
Bak göster. Masaya otururlar. Masaya oturur, otururlar ve dünyanın pazarlığını yapar. Bir de dünyada diyor diğer milletler vardır. Patron olmayanlar vardır. Masanın yanına gelirler.
Çalışanlar.
Masanın yanına gelirler, talepte bulunurlar. Bakarlar sen kimsin? Sen kimsin? Eğer seni beğenmezlerse, gücün yoksa kırk birinci sıraya geç. Asya ülkeleri var, Afrika ülkeleri var. kırk ikide yerini bekle. Peki dedim, ben de soru sormuştum. Masadan dedim kim hakkını alır? Masaya gelip vuran alır dedi. Hı. Bakın tekrarlıyorum. Masaya gelip benim hakkımı vuran. Dünya böyle çalışır. İşte vurmak için de Siyan olacak Dilara Hanım. Vurmak için arkanda Türk milleti olacak. Vurman için siyasi desteğin olacak, ekonomin olacak, insan olacak. Ben açık konuşan bir gazeteciyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan değil mesele. Mesele Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sayın Erdoğan bizim adımıza yapıyor. Kendisi söylüyor. Hani bazen bazı meslektaşlarımız da yapıyor. Farklı bir övmelere giriyor. Hayır. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'dır. Bizden aldığı yetkiyle, bizim gücümüzle, bu milletin yaptıklarıyla Sayın Erdoğan söylüyor. Ben diyor milletim bu çalışmaları yapıyor. Bu fotoğraf ay yıldızdır aslında. Aslında ama kendi siyasi referansları, çalışmaları, bedel öde ödemeleri. on beş Temmuz gecesi Sayın Erdoğan Marmaris'ten kalktığında arkasında uçak uçak çakı değil F on altı ile kovaladılar. Ailesi içerideydi. Yani biraz toplumsal hafızayı tazelemek. Taze...
Canlandırmak lazım.
Tabii canım itiraflar var, ben değil. Mahkeme tutanaklarında itiraflar. Otelinde odasını bombaladılar ya. O binayı bombaladılar.
Evet.
Vurmak istedikleri kat Sayın Erdoğan'ın katıydı. Katıydı. Yani bu bedeller ateş çemberinden geçerek oluyor. O hani AK Parti'ye oy atmak ayrı bir mesele. O siyasi tercih. Mesele Türkiye. Biz burada neyi görüyorduk? Sizin de e, hatırlarsınız I M F komiserleri geliyordu Poyraz Hoca. Havaalanında bakan karşılamadı diye I M F komiserlerine gazeteler manşet atıyordu memlekette. Siz I M F kapitalisti, kapitülasyonlar için gelen <coughs> adamı nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı Esenboğa'da karşılamaz diye Türk medyası manşet atıyordu. Ben okuduğum için söylüyordum.
Evet.
I M F'yi duyan var mı? I M F'den neden Cumhurbaşkanı para almadığı eleştirildi. Almayacağım dedi.
Ben dedi I M F'ye borçlu bir ülke istemem. Neden? I M F sana on milyar dolar paket açıklamak için şu kanunu değiştireceksin, bunu bakan yapacaksın. Oraya genel müdür, haksız mıyım Poyraz, Poyraz Hocam? Dayatmalar getiriyordu bu memlekette. Yani bu Türkiye gerçeği. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan halk destek o yönetir. Yarın daha iyisi yönetir. Daha iyileri yönetmek zor, zorunda. Biz o zaman insanların böyle bakmasını yaparız. Şimdi ben her zaman Türkiye'deyken şunu görüyorum. Ankara'da İstanbul'uz. Akvaryumun içinde balık gibiyiz. Türkiye dışına gidince Türkiye'nin öz kütlesini anlıyorsun. Gerçekten anlıyorsun yani.
Dünyanın her tarafında.
E, tabii özellikle son dönemde Türkiye'ye bakışlar farklı. Artık bu geldiğimiz coğrafyada, özür dilerim, geldiğimiz zaman diliminde, buyurun hocam lütfen.
Yarın Almanya'da seçim var. Güngör Bey, bir araya gireyim istersen. Yarın Almanya'da seçim var. Alman milliyetçiliğiyle ilgili Doktor Baran Anası'yla Almanya ziyaretimizde Alman öğrencilere soruyorlar e, ortaokulda, lisede şansölye kim şu anda diye. Almanlar Erdoğan diyordu bundan yedi sekiz yıl önce. <laughs> Yani yarın da umarım hayırlı bir sonuç olur Almanya için.
Yani dünyada benim gördüğüm e, güç dengeleri oynuyor. Can Azerbaycan Kafkasya'da kendi toprağını sadece işgalden kurtarmadı. Sayın İlham Aliyev'in sözü sözüyle bize dayatılan otuz yıllık statükoyu dağıttık diyor. Bakın çok önemlidir bu.
Evet.
Yani bir devlet başkanı aynı şekilde jeopolitikte de statükolar, taşlar vardı. Erdoğan inatçı. Evet, Sayın Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti te, tabii yirmi üç yıl.
Ve istikrar.
Bir de Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına inatçı.
Sayın Yavuz Aslan, evet.
Bu yanlış. İnatçı. Diyor ki Ay Yıldız'ın menfaati var. Orada bir durun, durun diyor. Ha, içeride biz kendi kavgamızı başka türlü yaparız. A partisi, B partisi. Benim en çok üzüldüğüm şey vardır.
Peki.
Son cümlem. Uluslararası meselelerde milli takım formasını giyeceğiz. Ay Yıldız çok güzeldir.
Çok haklısınız.
Hepimize de yakışır.
Evet.
Elbette. Teşekkür ediyoruz.